Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde bir takipçimin isteği olan Yozgat yöresine ait Mihrican mı Değdi adlı eserin solfejini yapacağız. Eserin notasına videonun altındaki açıklamalar bölümünde verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Ders videolarımı sağ üstte görünen temel bağlama eğitimi adıyla oluşturduğum oynatma listesi linkinden takip edebilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Önce nota sayfamızı inceliyoruz. Ölçülerimiz 7/8'lik. Nota tartım kalıplarımız 2 artı 2 artı 3 şeklinde dizilmiş. Si notalarını bemol 2, fa notalarını ise diyez 3 olarak alacağız. Diğer notalar natürel. İlk ölçümüzle solfejimize başlayalım. Es, do, re, mi, mi, re, re, sol, mi, re. Es, do, re, mi, mi, re, re, sol, mi, re. Burada re, sol, mi, re. 3 8'lik tartım arkadaşlar. 1 8'lik, sonra 16'lık, 8'lik, 16'lık şeklinde dizilmiş. İkinci ölçümüz mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, re, mi, mi, re, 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 si, do, re, mi, re. Üçüncü ölçümüz re, re, mi, do, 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 si, si, do, si, do, re, si. Re, re, mi, do, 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 si, si, do, si, do, re, si. İkinci dizeye geçtik. Do, do, si, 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 la, la, do, si, do, si. Do, do, si, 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 la, la, do, si, do, si.
İkinci dizenin ikinci ölçüsü Si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. İkinci dizenin üçüncü ölçüsü la, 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 fa, sol, la, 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 la. La, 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 fa, sol, la, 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 la. Arkadaşlar bunları fazla açıklamıyorum. Açıklamama gerek yok. Çünkü şimdiye kadar diğer derslerimi izlediyseniz bunları nasıl çaldığımızı zaten biliyorsunuzdur. Onun için kısa kısa geçeceğim. Sözlü bölüme giriyoruz. Sözlü bölümde ilk ölçü Es, fa, sol, la, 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 si, la. Es, fa, sol, la, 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 si, la. İkinci ölçü sol, la, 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 sol, si, la. Sol, la, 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 sol, si, la. Üçüncü ölçü sözlü bölümde Es, fa, sol, la, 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 sol, si, la. Es, fa, sol, la, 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 sol, si, la. Dördüncü dizeye geldik arkadaşlar. Es, sol, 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 fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol. Sol, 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 fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol. Diğer ölçümüz müzik olarak geçiyor arkadaşlar. Fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol. Fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol. Beşinci dize, birinci ölçü. Es, fa, sol, sol, fa, mi, mi, sol, fa, mi. Es, fa, sol, sol, fa, mi, mi, sol, fa, mi. İkinci ölçü beşinci dizede mi, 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 re, re, mi. Mi, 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 re, re, mi. Bu dizenin son ölçüsü. Es, mi, mi, re, re, mi, do, do, re, mi. Es, mi, mi, re, re, mi, do, do, re, mi.
Altıncı dizeye geldik arkadaşlar. Re, re, si, do, si, si, do. Burada bir sekizlik es var nefes alma için. Re, re, si, do, si, si, do, es. Diğer ölçümüz si, do, do, re, si, la, si, do. Si, do, do, re, si, la, si, do. Bu doları toplu do olarak da alabilirsiniz. Orta teldeki do'yu kullanabilirsiniz. Son ölçü. <clears throat> Si, si, la, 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 la. Si, si, la, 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 la. Evet, 7. dizenin ilk ölçüsü tekrar yine müzik olarak geçiyor. La, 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 fa, sol, la, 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 la. La, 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 fa, sol, la, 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 la. İkinci ölçü. Es, do, re, mi, mi, re, re, sol, mi, re. Es, do, re, mi, mi, re, re, sol, mi, re. Bu dizenin son ölçüsü. Mi, mi, re, re, si, do, re, mi, re. Mi, mi, re, re, si, do, re, mi, re. 8. dizenin birinci ölçüsü arkadaşlar. Re, re, mi, do, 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 si, si, do, re. Re, re, mi, do, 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 si, si, do, re. İkinci ölçü. Do, do, si, si, la, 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 do, si, do. Do, do, si, si, la, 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 do, si, do. Bu dizenin son ölçüsü. Si, si, la, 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 la. Si, si, la, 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 la. Son ölçümüze geldik arkadaşlar. Müzik olarak yine çalıyoruz. La, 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 fa, sol, la, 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 la. La, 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 fa, sol, la, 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 la. Arkadaşlar, sözleri üzerine koyarken sesim çok bozuk. Yapmaya gayret edeceğim. Affınıza sığınarak. Umarım başarılı olurum. Şimdi sözleri üzerine koymaya çalışalım. Mihrican mı değdi? Bir daha alıyorum. Mihrican mı değdi?
Gülün mü soldu, gülün mü soldu, gel ağlama garip, gel ağlama garip. Bülbül ağlama, bülbül ağlama. Burada müzik bölümü var. Felek baştan başa, felek baştan başa, kimi güldürdü, kimi güldürdü. Diğer ölçümüz. Gel ağlama garip, gel ağlama garip. Bir diğer ölçü. Bülbül ağlama, bülbül ağlama, gel ağlama garip, gel ağlama garip. Bülbül ağlama, bülbül ağlama. Yine müzik. Bundan sonrası Felek Baştan Başa Kimi Güldürdü bölümünün tekrarı ama değişik notalarla. Bu bölümü birlikte okumaya çalışacağım arkadaşlar. Felek baştan başa kimi güldürdü, gel ağlama garip, bülbül ağlama, bülbül ağlama.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir eserin solfejini daha bitirdik. Sorularınızı, görüşlerinizi ve isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde paylaşabilirsiniz. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, türkülerle kalın.